Hasretinden dümdüm çözülmüyor gecelerim. Hasretinden dümdüm çözülmüyor gecelerim. Dertlerimi anlatmaya yetmiyor ki hecelerim. Huzurum yok, halim darda, kimse gelmiyor imdada. Bu dünyada seven zorda, bu dert beni deleyledi, yaktı yıktı kül eyledi. İnan böyle sensiz olmaz, yokluğuna can dayanmaz. Hasretinle yanar gönlüm, aşk acısı unutulmaz. Huzurum yok, halim darda, kimse gelmiyor imdada. Bu dünyada seven zorda, bu dert beni deneyledi, yaktı yıktı kül eyledi.